Hocam, iman tazelemek nedir?
Yani iman tazelemek demek aslında oradaki tazeleme kelimesi yenilemek manasında anlaşılmalı. O da var olan bir şeyin, zaten var olan bir şeyin bazı sebeplerle tekrardan ya da tekrar edilmesidir. Yani bozulmuş bir şeyin tekrar düzeltilmesi gayesiyle adım atılmasıdır. İmanın bozulması durumunda, imanın bozulması yani içine küfür ya da şirk karışması gibi sebeplerle saflığının bozulması durumunda tekrar etmek yani yenilemektir. Yenilemek nasıl olur? Kalbine giren ve imanını bozan fikir, inanç bunlar ayıklanmadan, çıkartılmadan ne kadar la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese de kişi imanı ne yapmaz? Yenilenmiş olmaz. Bir insan düşünün, hak olan bir bilgiyi, İslam'da var olan hak olan bir bilgiyi, bir ameli yok kabul ediyor. Yok kabul ediyor. Ama bu insan yine kendince bir mücadele içerisinde, bir ibadet bütünlüğü içerisinde yok kabul ettiğinin dışındakileri uygulamaya devam ediyor. Örnek, herhangi muhkem olan yani inkar etmesi, şüphe etmesi imana zarar verecek bir bilgi. Namazın farziyeti, oruç, zekat. Şimdi adam namazı inkar ediyor ama oruç tutmaya, zekat vermeye devam ediyor. Bu ameller de kabul olmuyor. Çünkü bozuldu iman. Önce ne yapması gerekiyor? Namaz konusundaki şüphelerini ve inkarını ortadan kaldırıp imanını yenilemesi gerekiyor. Yani tekrar makbul hale getirmesi gerekiyor. Ondan sonra gerek namaz gerek diğer bütün ibadetlerin kabul edilmesi ümit edilir. Mesela bir insan evlidir. Bir sebeple boşanmıştır. Şimdi nikah yenilemek, yani nikah tazelemek denir. Çünkü zaten evli olduğun bir insanla bir sebeple talak gerçekleşmiştir. O talağın hükmünü ortadan kaldırıp boşanmayı ortadan kaldırmak adına tekrar nikah kıyılır. Ama insanın boşanmasına sebep olan lafızları sürekli söylediğini düşünelim. Ne kadar da nikah kıysa gene olmaz, tutmaz yani. Çünkü sürekli onu bozan hal içerisinde. Yani bu aklen de rahatlıkla anlaşılabilir. Önce onu bozan şey tamamen dışarıya çıkartılacak, kenara konacak. Sonra düzeltmek ya da yenilemek adına adım atılacak. İman da böyle.
Şimdi baktığımızda günümüzde özellikle beşeri sistemler, tağuti sistemler, içtimai hükümlerin yaşanabilmesi adına mücadele eden ya da bu konuda bir şeyler yapmaya çalışan insanlara karşı namazı emreden, namazı tavsiye eden, ahlakı tavsiye edenlere karşı takındığı tavırdan çok daha farklı tavırlar takınıyor. Şimdi bir sistem düşünün, bir devlet, bir sistem, oluşum, toplumsal hayatı yönetmek maksadıyla. Namazı serbest bırakıyor, orucu serbest bırakıyor, zekatı teşvik de ediyor, ortamlar da hazırlıyor. Ama Kur'an'dan toplumsal hayata yönelik bir kanunu, sadece bir kanunu varsayalım, kenara koyuyor, kabul etmiyor, uygulamıyor. Şimdi bu yapılan işlerin hiçbiri karşılık bulmaz. Bunu yapan adamın hiçbir ameli kabul olmaz. Kimse diyemez ya namazı işte kıldırıyor ya orucu bak bu kadar rahat. Ya arkadaş sen bu dini kimin yetki? Sen de mi bu yetki böldün parçaladın da şu kadarını yapmakla kurtulacak kim vaat ediyor bunu sana? Önce bu adamın Allah'ın yetkilerinin tamamını anlaması ve biraz evvelki sapık düşünceden sıyrılması gerekir ki yenilesin, imanını yenilemiş olsun. Yoksa rütuşlarla ya da tabiri caizse bazı ibadetleri yapmakla ama var olan başkalarını reddetmek suretiyle o ne kadar tevhidi söylese de imanını yenilemiş olmamaktadır. Yenilemek bu şekildedir. Anlaşıldı herhalde. İnşallah.